Organize sanayi bölgelerinde aslında şimdiye kadar sunulan hizmetler belliydi. Ne sunardı? Bir elektrik altyapısı, bir gaz dağıtımı ya da su dağıtımı ya da temizlik gibi çeşitli seçenekleri bünyesinde bulunan firmalara sunardı. Fakat dönüşüm sadece firmalarda değil, aslında genelde her yerde yaşandığı gibi organize sanayi bölgelerinde de yaşıyor ve artık organize sanayi bölgelerinde yeni hizmetler sunması gerekiyor. Bu hizmetler nelerdir diye baktığımızda, daha doğrusu biz organize sanayilerle beraber ne yapıyoruz diye baktığımızda aslında onlara yeni bir hizmet kapısı olarak teknoloji ofisleri kurmak ve bunun üzerinden içlerinde barındırdıkları firmalara bir teknoloji desteği verebilmek, problemlerini çözebilmek, bir yol haritası sunabilmek gibi bir hizmetleri aslında yerelleşmiş bir şube gibi, akıllı fabrikalar şubesi gibi çalışabilme kapasitesini sunuyoruz. Ne yapıyoruz? Bir elimizdeki olgunluk testiyle beraber firmaların mevcut durumlarını, hedeflerini ölçümleyip buna uygun yol haritasını çıkartmaya çalışıyoruz. Diğer taraftansa arkamızda barındırdığımız ekosistemimizle beraber orada ortaya çıkmış problemler ve yol haritasına uygun çözümleri sunup entegre edip proje yönetiminin yapılmasını sağlıyoruz. Bunu yaparken de amacımız sadece bir bölge içerisinde hizmet vermek değil, bu teknoloji ofislerini geliştirerek kendilerinin bu işi yapabilir hale gelmesini sağlamak ve sürdürülebilir dijital dönüşüm diye tarif edebileceğimiz konuda organize sanayilerin çalışmasını sağlamak oluyor.